Arkadaşlar, herkese merhaba. Nasıl gidiyor karantina günleri? Yasaklar. Tüketim ağınızı, tavsiye ticaretinizi arkadaşlar inşa ederken sizin amacınızı hiçbir zaman unutmayın. Amacınız insanları seri, tempolu bir şekilde diskalifiye etmektir. Bakın, diskalifiye etmektir. Diskalifiye olanlar, kalifiye olanlar diye ayırmaktır onları. Ve ne kadar çok kişiyi hızla diskalifiye ederseniz eğer işiniz o kadar tempolu bir şekilde ilerleyecektir. Birçok insan kalifiye etmeye odaklanır. Yani evetlere odaklanır. Evetlere odaklanırsanız eğer şeyle ilgili, işinizle ilgili sıkıntılar yaşarsınız. Fabrikalara bakın, evinize bakın, efendime söyleyeyim, araçların motorlarına bakın. Hep şeyler vardır, filtreler vardır. Filtreler neden vardır? Çünkü bir süzgeç görevi görür. Eğer ki ticaretinizi inşa ederken bir filtrasyon kullanmıyorsanız, bir filtre kullanmıyorsanız herkese, her türlü kişi ya da profile, efendim yalancısı, dolancısı, efendim her türlü ama ahlakla ilgili sorun yaşayan insanlar, ne bileyim kadınlara sarkan insanlar, bunların hepsini ekibinize alırsınız. Eğer bu filtrasyonu kullanmıyorsanız, arada bir filtrasyon yoksa eğer. Çünkü bizler bir komüniteyiz. Yani bir topluluk oluşturuyorsunuz. Bugün 10 kişi olacak, yarın 100 kişi, öbür gün 1000 kişi, 10.000 kişi, 100.000 kişi, 500.000 kişi bir komünite oluşuyor. Bu komünitenin içerisine her türlü insanı alamazsınız. Yani mutlaka bir şeyiniz de olmalı, bir filtrasyon olmalı. Kimisi sosyal medyaya takılacak. Sosyal medya, Google, ben Google'u bu anlamda çok seviyorum. Google'a giriyor. Google'a giriyor ve Google çok güzel bir filtrasyon. Sizin önünüze eğer Google'daki olumsuz içeriklerden süzülerek o filtreden geçip eğer hala önünüze geliyorsa abi o adam, o insan akıllı ve zeki bir insandır. Yani kendisine sorduğu soru şudur: ben nasıl yapabilirim? Google'a da bunu sorar. Google'da karşısına olumlu içerikler çıkar, olumsuz içerikler çıkar. İkisini de okur ve kendisine şu soruyu sorar. Bunu bir kişi başarabilmiş mi? Döner bakar, ah Yavuz başarmış. Peki Yavuz'un özellikleri nelerdir? Bir defa birisi başardığı anda zaten olumsuz içerikleri akıllı, zeki bir insan zaten diğer tarafa atar. Yani bir kenara atar, tamam der. Bir kişi başarmış.
Ve ondan sonra araştırmaya başlar. Kim başarmış? Yavuz Bağcı başarmış. Yavuz Bağcı. Peki başaranların ortak bazı özellikleri var mı? Bunu aramaya başlar daha sonra. Bak hep filtrelerden geçer insanlar. Ondan sonra Yavuz Bağcı. Bu adam Kova burcu. Peki bu işi sadece Kova burcu olanlar mı başarıyor? Ah, Başak burcu olan birisi de başarmış. O zaman tamam, burçla alakası yok. Tamam, Yavuz kaç yaşında? Abi 40 yaşında bu işi başarmış. 40 yaşında bu işte ilk kırılmayı yaşamış. Peki daha yaşlı olan birisi başarmış da, ah evet başarmış. Ahmet Bey amca başarmış. Ayşe Hanım teyze başarmış bu işi. Efendime söyleyeyim. Peki gençler başarabilmiş mi bunu? Ah evet başarmış. Kim var? Bak sayısız insan var. Ahmet var, Mehmet var. Ondan sonra bak üniversite öğrencisi olan insanlar var. Aytuğ Gönül var. Üniversite öğrencisi olan bir insan. 19 yaşında bu işe başladığında kendisinden IBAN numarası istendiğinde IBAN kim diye sormuş olan birisi, hayatında hiç ticaret yapmamış ki, hiç para transferi bile yapmamış. Başarmış. Dolayısıyla arkadaşlar hep filtrasyon. İnsanların önlerine filtreler koyun. Herkesi ekibinize almaya çalışmayın. Gayretiniz herkesi ekibinize almak yönünde olmamalı. Efendime söyleyeyim. Online sunuma kişi girdi. 5. dakikada çıktı gitti. Amatörler üzülür. Profesyoneller sevinir. Der ki süper. Filtre şey yapamadı. Filtreden geçemedi. Bu bir filtrasyon. Bir saat bize katlanamadı. Bir saat sabredemedi. Demek ki ya da bir şeylere benzetti. Bu da bir filtre. Bakın huni gibi düşünün. Huni. Nerede benim kalemim? Burada. Huni gibi düşün. Bak şöyle yapayım. Bak şöyle, şöyle. Burası şey. Buradan insanları buradan huniye koyuyorsunuz. Burada filtreler vardır bak. Birinci filtre burasıdır. Reklam davet diyelim ki. Reklam davetten geçenler ikinci filtreye gelir. Efendim online sunuma gelir. Online sunum sonunda ilgili ve ilgisizler ayrılır. İlgili olanlarla tekrar şey yapılır. Oturulur, konuşulur vesaire, böyle böyle filtreler vardır. Bu her bir filtreden birileri dışarı çıkar. Diskalifiye olur sürecin çeşitli yerlerinde. Kimisi ürünün fiyatlarına takılır, filtrede takılır, oradan geçemez. Kimisi pahalı der, benim çevremde bu insanlar kullanmaz der, bilmem ne ne. En son bunların hepsinden, bu filtrelerin hepsinden geçen karşınıza arkadaşlar saf, şöyle çizebildim mi ben ya? Elmas. Doğru çizdim değil mi? Bakın. Bunlar gibi. Neyse, elmas sadece bir tanımlama. Şey budur. Filtrasyon budur. Dolayısıyla sen kalkıp da ya işte falanca kişi Yavuz Bey sunumun 5. dakikasında dışarıya çıktı, bu adam ilgisiz falan dersen olaya yanlış yerden bakarsın. Ticaretini inşa edemezsin. Edemezsin bak. <clears throat> İnsanları diskalifiye edin. 5. dakikada çıktı mı? <clears throat> Çıksın.
Sunumun son en önemli 3 slaytı var sunumun sonunda. Sunumun sonunda o slaytlara gelmeden adam çıkmış bir şekilde. Sunumdan çıkmış. Demiş ki bana göre değil. Çıksın. Çıksın, gitsin. Filtrelere takılsın insanlar. Google filtresi, fiyat filtresi, ürünler şöyle filtresi, böyle filtresi, Yavuz seni sevmedim, senin niye gözünün üstünde kaşın var filtresi, efendim filtre, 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 filtre. Filtrelerden geçen az sayıda kişiyle ticaretinizi inşa edersiniz. Arkadaşlar bakın bu işteki, bu sektördeki milyonerlere bakın. Ticaretlerini 3, bilemediğiniz 5 kişiyle inşa etmişlerdir. 3, bilemediğiniz 5. Ancak o 3-5 kişiye şey yapana kadar, ulaşana kadar bu filtrasyonda, filtrasyon şurayı var ya binlerce insanla belki görüşmüşlerdir. Yüzlerce, binlerce. Sonunda buradan 4-5 kişi çıkmıştır. Ve o 4-5 kişi onlara sağlıklı, aynı zamanda finansal sağlığı olan, finansal, illaki milyoner olmak zorunda da değilsiniz. Ondan sonra milyarder olmak zorunda da değilsiniz. Ancak finansal sağlık çok önemli. Böyle bir hayat artı özgürlüklerle dolu bir hayat inşa etmiştir. Sınırsız bir özgürlük mü? Hayır. Tabii ki değil. Ben öyle bir özgürlüğe inanmıyorum. Alın ne kadar özgür olduğumuzu gördük. Bütün dünya insanlığı olarak gördük. Ve şu anda şunu düşünüyoruz artık bir bakalım artık efendilerimiz bakalım canlarımızı bağışlayacak mı? Şu anda bunu düşünüyoruz yani hep birlikte. Evlerdeyiz. Hapis. Kendi evimizde hapis durumdayız. Bütün dünya insanlığı olarak. Neyse. Oralara hiç girmeyeyim. Sınırsız bir özgürlük yok. Ancak seçenek. Seçeneklere sahipsiniz. Benim için böyle oldu. Filtreler koyun insanların önüne. Filtrelerden korkmayın. İlk dakikada çıktı gitti mi? Gitsin. Bir şeylere mi benzetti? Benzetsin. Daha sonra onlar bir şekilde takiple daha sonra tekrardan gelir. Veya gelmez. Yine gelmeyebilir. Ancak sizin şu anda bir arıtma tesisi kurmuş olduğunuzu bilin. Yani bahsettiğim olay bak bir arıtma tesisi. Az sayıda doğru, akıllı, zeki, sabırlı insan özellik. Bakın hep bu saydığım şeyler nedir? Özel sabır, değil mi? Bak bir erdemdir. Bak, erdemli, gerçekten kafası çalışan, gerçekten şey değil. Yani algı insanı değil, algıyla hareket eden insana değil, gerçekten veriyle hareket eden insana ihtiyacınız var. Bu insanları aramaya devam edin. Önce siz tabii ki veri insanı olun. Kalkıp da algılarınızla bir şekilde olmuyor işte Yavuz Bey, çıkıyorlar sunumun 5. dakikasında, ne olacak böyle bizim halimiz, olmuyor bir türlü durumundaysan eğer, Yavuz Bağcı'nın senin için yapacak hiçbir şey yok. Hiç kimsenin senin için yapacak hiçbir şey yok. Sen eğer bu durumdaysan, sürekli olarak kurban rolünü oynuyorsan eğer, sürekli olarak bu durumdaysan kimse senin için bir şey yapamaz. Bu arada videoyu beğenmiyorsunuz. Beğenmediniz mi? Sadece 3 kişi beğenmiş. Bu nedir? Boşu boşuna mı konuşuyoruz biz burada? Sizin faydanıza bir şey <laughs> anlatmaya çalışıyoruz. Şaka.
Filtre koyun arkadaşlar. Bu videonun konusu bu. Filtrasyon. Koyun. Filtrelerden çıksınlar gitsinler. Başkalarıyla çalışmak isteyebilirler. Şeylerle çalışmak isteyebilirler. Efendime söyleyeyim. Aa, falanca şirkette giriş ücretsizmiş. <laughs> Onunla çalışsınlar. Gitsinler. Efendime söyleyeyim. Ürünler Yavuz Bey sizin çok pahalı. Süper abi. Ucuz olan yere git. Sen ucuz olan ürünleri kullan. Efendim falanca işte benim çevrem bu ürünleri kullanmaz Yavuz Bey. Tamam abi, tamam. O sence. Tamam abi, kullanmasın. Sen başlama. Senin için o. Biz o çevreye gireriz. Merak etme. O çevredeki insanların da ürünleri nasıl kullanacağını hep birlikte göreceğiz. Merak etme. İnsanların önüne filtreleri koyun. Filtrelerden geçmesine insanlar bekleyin. Bak, bekleyin sadece. Filtreden geçiyor mu? İnsanların önüne bir problem koyun bakalım. Çözebiliyorlar mı? Yoksa problemi görünce kaçıp gidiyorlar mı bir şekilde? Ondan sonra işte yurt dışı mesela işte işimizi bize anlatıyor. Yurt dışında vesaire. Ben diyorum ki yani, Yavuz Bey işte sorusu. Vallahi diyorum bilmiyorum. Çünkü yurt dışında ben çalışmadım. Bir tecrübem yok şu anda. Eğer ki dersen ki ya Yavuz Bey yani beraber öğrenelim mi teklifimi? Evet dersen beraber öğrenelim. Sonuçta 7 yıllık bir şeyimiz var burada. Tecrübemiz var. 7 yılı aşkın bir tecrübemiz var. Tecrübeyi de işin içine aldık mı yurt dışında çalışmayı da öğreniriz. Senin sayende öğreneceğiz. Sonuçta beraber öğreneceğiz. Yardımlaşarak buna devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım faydalı bir video olmuştur bu. İnsanları hızla diskalifiye etmelisiniz. Hızla. Seri, tempolu. Hızla diskalifiye olmalı insanlar. Buraya girmeli. Reklam, kimisi reklamda gidecek, gelmeyecek. Reklamda gelenler online sunumlara girecek. Online sunumlardan sonra ikiye ayrılacak. İlgililer, ilgisizler vesaire. Hızla sen bu tarafa, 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 sen bu tarafa. Bunun adı tasniftir. Hızla tasnif etmek zorundasınız. Yoksa 5 kişiyi çağırdım Yavuz Bey sunuma geldi. 3. dakikasında çıktılar gittim diye süklüm püklüm oturursan eğer hiçbir şey olmaz. Günde 5 tane reklam yap. Günde 5 tane reklam yapıyorsun. Efendime söyleyeyim ayda 150 tane reklam. 150 reklam yapmadan bu işin ne olabileceğini yargılayamazsın. 150 reklamdan 100 tanesi online sunuma girer. 100 kişiden de %10 kapanış oranıyla 10 kişiyle el sıkışırsın. Veya %15 kapanış oranıyla 15 kişiyle el sıkışırsın. Kapanışlarını nasıl yaptığını bilmiyorum tabii de. Yani sonuçta ama sen kalkıp da daha 7. kişide, 10. kişide, 15. kişide, 20. kişide bu işin nasıl gidip gitmediğini şey yapmaya kalkarsan eğer, yargılamaya kalkarsan eğer, işini masaya yatırırsan eğer, ameliyat etmeye kalkarsan eğer, henüz daha 10. 15. şeyde görüşmede bu iş olmaz. Ben bu işe başladığımda ilk kez, ilk kararımı verip başladığımda 2012 senesinde ilk 8 günde 82 kişiye sunum videosunu seyrettirmiştim. İlk 8 günde.
Kimine 1'e 1, kimine 1'e 2, kimine 1'e 5. Efendim arkadaşlarımız evimize geldi. Biz onların evine gittik. 10 kişiyi aynı anda seyrettirdiğim oldu. 15 kişi daha sonra kapanışları yaptık. 70 tanesi dedi ki bize göre değil. 70 tanesinin içinde bazıları dedi ki ürünler pahalı abi, bizim çevremiz kullanmaz. Kimisi onu dedi, kimisi bunu dedi. 12 kişi evet dedi. Ve 12 kişiyle şu anda kaç kişi oldu biliyor musunuz? 70 bin kişi oldu. 12 kişiyle sadece. Ve o 12 kişi içerisinde de ürünü daha sonra kullanmayı bırakanlar oldu. Efendime söyleyeyim, işi bırakanlar oldu. Devam edenler oldu ama o başlangıç yoğun hamle, yoğun hamle ve tek bir şey vardı kafamda: hızla diskalifiye etmek, hızla. Abi var mısın yok musun? Var mısın yok musun? Evet hayır, evet hayır, evet hayır, evet hayır, evet hayır, evet hayır, evet hayır. Bu. Bu şekilde devam. 70 bin kişi oldu. Şimdilik. Allah ömür verirse hep birlikte göreceğiz önümüzdeki yıllarda kaç kişi olacağını. Şimdilik. İşte fena bir sayı değil. 15 senenin sürüngen networkçüsü Yavuz Bağcı, <laughs> Yavuz Bağcı'nın bir anda karar verip, gerçek karar alıp bir anda yaratmış olduğu şey bu. Benden çok daha başarıları var. Siz benden, onlardan da daha çok başarılı olabilirsiniz. Ancak filtrasyon, filtre, filtre, filtre. Filtre koyun insanların önüne. Filtreden geçiyorsa yola devam. Takıldım filtrede. Artık bırak. Devam et. Diğerleriyle devam et. Çok sayıda kişiyi elemek zorundasınız. Görüşürüz. Neyse. Gevezelik yaptım ben. <laughs> Hadi bay bay. Videoyu beğenmeyi unutmayın ha. Bak, beğeniler az yani. Bu nasıl iş bu? Biz bu işi beceremiyoruz galiba ya. Görüşürüz arkadaşlar. İyi pazarlar diliyorum.